Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar nasıl oyunlarda parayı nasıl alacağız? Mesela Brawl Stars'ta elmas falan alacaksınız. Nasıl alacağız yani? Bunu bedavaya alacağız arkadaşlar yani. Paralı falan değil. Para falan ödemeyeceksiniz. Arkadaşlar ilk önce Google e, Play Store'ya girip arkadaşlar Google Play ödüllü anketler yazıyoruz arkadaşlar. Ben yazmıştım. Buraya arkadaşlar gelip Google Play ödüllü anketleri indiriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere ben indirdim. Açacağım şimdi. Açtım. İndirdikten sonra açacaksınız arkadaşlar. Böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Google Play kredisi kazanın diyor. <clears throat> Biz buraya sonraki diyeceğiz. E, boş zamanınızda cevaplayın. Sonraki diyoruz. Google Play bakiyenizi kredi uygulanır. Kredi Google Play Store'da harcayabilirsiniz diyor. Bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar e, orayı işaretlemeniz lazım. Yani hangi Play, mesela arkadaşlar bir dakika. Hangi Play Store'da hesabındaysanız. Ben iki Asa Ömer Siri'deyim arkadaşlar ben. Siz ya kendi hesabınıza göre seçeceksiniz arkadaşlar. Google Play'de hangi hesabı kullanıyorsanız onu seçeceksiniz. Ve buradan hizmet şartları diyor. Buraya kabul edeceksiniz. Ve arkadaşlar buraya e, e, ad ve soyadı diyor. Buna geçin arkadaşlar. Buraya posta kodunu arkadaşlar kafadan sıkabilirsiniz. Ben sıktım mesela, tuttu yani. Bakın tuttu, gördünüz mü? Türkiye e, falan. Türkiye arkadaşlar yapmazsanız gelmez herhalde. Gelmiyor herhalde. Aynen gelmiyor. Buradan arkadaşlar devam et diye tıklıyoruz. Buradan yaşınız kaç yaşınız yaşındasınız? yirmi beş, otuz dört, otuz beş, kırk dört. Arkadaşlar kaç yaşında olsun, olursanız olun. Yani ben on sekiz yaşında olmadığım için ben on yaşındayım arkadaşlar. Ondan arkadaşlar en gençini seçtim. Siz de yaşlı falan isbel diyebiliyorsunuz yani. Devam et diyorsunuz ondan sonra. Cinsiyetiniz nedir? Kadın, erkek, diğer. Erkek yazıyorsunuz. Diğer derseniz zaten yine erkek yazabilirsiniz. Eğer ya ben yazmayacağım, direkt erkeğe işaretleyeceğim ve devam diyorsunuz. Hangi dilleri biliyorsunuz? Ben Türkçe ile İngilizceyi biliyorum. Devam et. Hesap kurulumu falan. Arkadaşlar sizi buraya getiriyor arkadaşlar. Şu anda anket yok der. Aa geldi lan bende anket. Neyse varmış bende. Yani sizde sıfır lira var arkadaşlar. Bende on sekiz kuruş var arkadaşlar bu hesapta. Ömer Asaf Sivri'de. Hemen buradan ankete katılın diyelim. Evet. E, anket eğiticisi. Bu anket size gö- göndereceğimiz anket türünün bir örneğidir. Bu sorulara yanıtlayarak Google Play kredisi alamazsınız. Ancak yanıtlarımız daha fazla anket al- almanız onayla onaylamayacağının belirtmesine kullanabileceği için doğru cevaplar vermeye çalışın demiş. Sonraki.
Televizyon, basketbol izlemeyi seviyor musunuz? Evet, seviyorum ben. E, bura, bu Barış. Aynen. E, yukarıdaki hiçbiri. E, daha yeni ne dedik? Evet dedik herhalde. Aynen. Buradan beş yıldızı gönderin diyorsunuz ve arkadaşlar bu size para vermiyor ama arkadaşlar size üç dört beş gün sonra size anket yolluyor arkadaşlar. Anket yollayınca dedim ya arkadaşlar yapıyorsunuz ve size belli bir <clears throat> miktar veriyor. on sekiz kuruş, bir yetmiş dokuz, iki lira falan veriyor arkadaşlar. İşte değişiyor arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Ben de şu anda on sekiz kuruş var arkadaşlar. on sekiz kuruşla hiçbir şey yapamayacağım için. Bir bakalım dur. Ben de bir tane dur arkadaşlar. Şeye bakayım. Ee, Discord. Ha arkadaşlar bu arada Discord hesabıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da şimdiden tatil bekleyin. Ee, neydi? Ha. Blockman Go oyunda arkadaşlar. Buradan kanaldaki attığım videoları falan paylaşıyorum. Gelebilirsiniz. Ee, tamam arkadaşlar, hemen biz yine silelim bunu ve göstereyim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ben de Blockman Go indirili arkadaşlar. Giriyorum Sandbox falan. Hemen girelim. Arkadaşlar girince ben hemen gelirim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, V I P alacağım ben, yani o parayla biriktirdiğim parayla V I P alacağım. Kaç lira? dört lira falan ediyor işte arkadaşlar. Aynen tam dört lira mı ediyor? Öyle bir şey diyor. Bakın hemen Google Play'e girelim. Türk Telekom'u kodu kullan. Yok kodu kullan değil. Bir dakika lan. İlk kodu ben satın alma işlemi. Arkadaşlar burada e, kodu kullan falan olmayacak, şey olacak. E, kredim ne bilsin ne işte bir şey olacak. İptal ettim ben. dört lira arkadaşlar. Bunun fiyatı herhalde öyle bir şey. V I P bir aylık. Arkadaşlar ne verdiğini de söyle gösteriyorum hemen. Platform logosu veriyormuş V I P. Ee, arkadaşlar teknik bir aksaklık, aksaklık çıktı. Platform logosu yani arkadaşlar e, mesela şu şekilde işte arkadaşlar. Bu şekilde V I P gösterecek sizde. Hemen e, <clears throat> B C B ekstra teslimat dolumu. Yani e, bu ne lan? Bir dakika anlayamadım şu anda. Ha mesela C Q B alacaksınız arkadaşlar, B Q B. E, altmış tane alacaksın ya. altı tane daha fazla sana geliyormuş yani o şekilde. Altın para çıkış limiti bir buçuk diyor. Evet, V I P'de daha mı fazla veriyor? Yok. Ya bir değişiklikler oluyor işte arkadaşlar. Altın para çıkış hızı bir iki falan falan fistan. Yani bu ne demek?
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Özel dekorasyon yapabiliyoruz. V I P şu şekilde miş. Ben V I P'i daha almadığım için olmuyor. Artan arkadaşlık limiti. Ha yani arkadaşınız yok mu? Arkadaş limiti var arkadaşlar. Onu daha çok yükseğe çıkartabiliyor. Günlük iki elmas veriyor, getiriyormuş. Evet, güzel bir özellik. Oyun için logo. Yani bu da e, işte falan fistan. Renk değiştirme küçük arkadaşlar, bunlar veriyor. V I P, V I P. Ha, V I P artıdaymış sadece. V I P'de yokmuş yani. O yani ya. E, satın e, bu da yok arkadaşlar, aynen bu da yok. Bu ne? E, ayrıcalık detayları. E, bu win otuz Cubes reward now. Yani ne demek? Buy now otuz Cubes reward falan. Her gün herhalde otuz Cubes veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzu bence buraya kadar yapalım. Yani her şeyi gösterdim. Neyse arkadaşlar, videomuz da bence buraya kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Güle güle arkadaşlar. İnşallah işe yaramıştır ve like atın. Hadi güle güle.